Çinko nedir? Vücuda faydaları nelerdir? Çinko bir vitamin değil mineraldir ve vücutta üretilen birçok enzimin salgılanmasını sağlar. Yaklaşık vücutta bulunan iki yüz enzimin salgılanmasını sağlamaktadır. Tablet, kapsül ve hap şeklindeki formları ile kullanılabilir. Cilt sağlığı, göz sağlığı, tırnak, bağışıklık sistemi ve saç sağlığını için gerekli bir mineraldir. Antioksidan özelliği sayesinde vücuttan toksik maddelerin atılmasına yardımcı olur. Süperoksit dismutaz adı verilen enzim, vücudun doğal antioksidanıdır ve salgılanması çinko sayesinde olur. Hücre hareketlenmesini sağlayıp metabolizmayı hızlandırır. Bağışıklık sistemini de güçlendirmiş olursunuz. Kalsiyum ile beraber kemik gelişimini destekler, çocuklarda boy uzamasını sağlar. Güçlü kemik yapısını sağlar. Saç kıran hastalığında çinko kullanımı ile saçlarda tekrar gürleşme sağlanır. Hücrelerin çalışmasını hızlandırması sayesinde ciltte yaşlanmayı ve kırışıklıkları giderir. Yine hücre aktivitesi hızlanması yani metabolizma hızlanması sayesinde çocuklarda iştahın açılması için kullanılır. Çinko eksikliğinde iştahta azalma, ishal ve bağışıklık sistemi zayıflığı, gözlerde bulanıklık, ergenliğe geç geçme gibi durumlar meydana gelir. Et, balık, tahıllar, fındık çinko yönünden zengin yiyeceklerdir.